Hayatımın en yorgun anı olabilir abi. Ben yeni dublaj yaptım böyle. Bayağı yorucu. Ve baksanıza. Karakter kayıyor amık. Kaç kere vurmama rağmen bir de düzelmiyor ya. Haberden bak çok iyi gözüküyor şu an. Baksana gayet iyi gözüküyor. Şurada kalmış bu arada. Will be like a run time. Kırık taşım yok lan olsun. Someone else. Şu an tek olduğum şey hepsini kendim yapmam lazım. I'm leaving behind all of the cares and I've been overthinking. My friends and my vibe. About love but şeyim de kalmadı. Ben geri gideceğim. Ben ne anladım işte. My fuck you. Çevirelim bunların hepsini abi. Yine o hassasını dışlayayım ben. Pes edemem artık, aklım çok karışık. Esmeme la kemikler çok alışık. Eforlarım beni geçmene yetemez. Senin gibi insanlar hiç pes etmez. Kaderim bu işte, karşı geleceğim ona. Hisset acı kemik çatlar, umarım anlarsın her şey boşuna. Bu çarpık zihnin gitti katliamından geriye sadece kalan biz çoktan gelmeliydi. Son kaçacak yerin yoktu onun neden? Rol. Dur sordum cidden dost muyduk biz bunca zaman, o halde neden rol yapıp katlettin ki? Takmiz yok sağlam taştı herler buzdan, tekrardan görür müyüz biz güneşin? Ve ucunda görmesem bile savaşmalıyım cidden, yine buradayım yine. Yok lan biraz erken oldu.
Buradayım yine bir şans verildi. Bu son şansı da boşa harcayamam, duramam, bekleyemem ben bir saniye. Kemikler kırıldı, dur artık, yeter artık. Bundan bıktık, hep aynı döngüler. Birinin etmesi gerek lanet. İtaat et ya da uy şeytana. Pişmanlık yok, şaşırmaması anlarım seni. Öldürmek çok eğlenceli. Ama bunların var bedeli çalar çalar anım yazıldı. Geldi artık yol sonu. Ama hatır anılar oldu. Dediğimiz o tatlı zamanlar hepsi bir anı olarak kaldılar. Bir canım rahat mı cidden risk. Tozdu sonra toz oldu. Son seçimde bu geri dönüş yok. Yani söylenecek şey çok. Düştüğünde özgürlük var sandın. Ama seçiminde bir soykırım. Bugün güzel bir gün gibi duruyor. Nefesim gidiyor, büyük son yaklaşıyor. Kim yaşar kim ölür senin elinde. Pes etsen artık yaşamak istiyoruz. Bilincimiz var her birimizin ve insan gibi İslam'da senin aksine dolanıp o tozu ışıkla ucunda görmesem bile sonra vuracağım ben, zamanı geldi kurtuluşum. Aslında bunların hepsi bir oyun. Öldüm amık. Abi dijital çekin anlamlı olmayan müzikleri gerçekten çok iyi ya. Bu arada sen ya ablamız bize küsmüş. Bakalım niye küsmüş. Ben de bir şey yazdım işte. Ya da boş versin. Arada <laughs> şu basmak daha kolay ya. Daha kolay ve daha hızlı kazıyor. Burada gong kokuyor abi. Hem de bal şey acılı.
Bak bence abi şuraya. Bak şu şekil. Daha güzel gözüküyor. Baksana. Hatta şuraya da yapsak. Yaptığınız diyorum Bak. Şöyle. Oldu abi. Right there, to the all precious time. The notice of chasing the land. All and apart. Try to fight it. And I kill and begin. Gözüm kamaşıyor şu teker teker koymaktan. Yamık. Hell is forever, whether you like it or not. Harder chain to be handled, the matter apart. Bu kitabı şeytan mı yazdı? Mükemmel gözüküyor abi. Biz biraz şey gidelim. S M P. S M P'sini alınır. Mor. Looks like you can use enough. One big balls on hell and hell. Jack and ya. Great, great. On banjo, pentagram, rock back, boom, I like cousin. Thanks, Dad. Who needs a passport when you get shit?
So on the Ben o sıra o zaman ardından. Tamam bu olur. Çiftlik olur abi. Çiftlik seçildi lan harbi. They say when you're looking for assistance. Şimdi abi çiftlik. Salo bello time power is it on within the family it chooses better. Beton tozu. I'm here, but I'm guess. Küçük minimal bir çiftlik evi yapalım abi. Çok köşeler olmasın ama. Abi ilk defa bir evde yaptığımda mükemmel oldu. İlk defa abi. İki kapıyı otomatik olarak yaptım, mükemmel. Yalnız ben çiftlik evi nasıl yapacağımı bilmiyorum ya. Abi kafayı yiyeceğim, o kadar kolsuzum ki. Wanna go back. Şey gibi hissediyorum kendimi ya. Şu, şu YouTube Shorts'ta olur ya böyle. Evet arkadaşlar, basmayın abone ol tuşuna, bir çarpı patlayacak. O tiplere döndüm iyice. O kuşu bu. Bir tık küçük gibi ama. Siktir et. Ye bu gece gel gel. Music all around. The life is so so good to be just a little bit bad. Şöyle yapalım abi. Çok şenli bir şey yapmaya tahta koymadı.
Benimki kazanmazsa var ya. Gayet de güzel gidiyor bu arada. Until then. Had some fights similar, some almost cried. Evet, saçma durdu ya. Ya hay kaymış. Was not goodbye forever. Şöyle küçük minimal bir can. We may be being more scripts and killers, but you miss you just the same. We don't be sad. Bak kontrolcünün amına koyacağım şimdi. Bana bana screw off. Abi içine saman koymayı unuttuk bir saniye. Bir de saman. Saman nerede? Ben mi körüm? Saman yok abi. Ben mi körüm? Anladım.
Lan oğlum. Lan saman bloğu yok. Ne saçma iş lan bu. Ne saçma iş lan bu. Kapıya değil lan eşek herif. Thank you and good night. Şu ara yerlere koyayım ki. When I was love and joy. Çok iyi abi. Mükemmel gözüküyor şu an. Ve biraz dar oldu ya. üç dakika kaldı. Amına kodumun kolu olması var ya. Şimdi hallettiydim. Böyle Hollywood gene hashtag and sonra. Şöyle bir su kovasıyla su eklesek güzel olur aslında. Bekle. Bu niye Rusça lan? Rus zannettiler öyle. Hit the last command the show we got some pros some game. The screen. Kimin tozu var mı lan? Büyür mü peki? Ah be büyümüş. Abi dur dur dur. Bekle.
Kes la velet. Just two more house. Koy şu şekil. Ben acaba o yazdığımı gördüm mü? Göpşedim. Kaydırmaktan beylerim şeşli herifin yap dediğine bak. Bir de bu ne yazmış ya. Vallahi kaydırmaktan beyni falan ağrımış ben. But they can go all again. Bu bana bir şey dedi yani. Bildirim demiştim, bildirim lan bu. Fortnite falan filan. Shevchenko Inzaghi Pil. Bu ya bir çiftlik dediğimiz bu değildi kanka. Lan gitti lan altı vardı işte. Değiştirmeye çalışmış hatta. Peki neredeydiniz diyor. İşte. Başkent merkez. Ama minimal güzel bir yapı. Bilemem. Ha belki. Minimal ve güzel bir bence. En iyisi benimki. Kötü bu arada. Ne, ne bu yani? Gel değirmeni yap diyen mi oldu sana? İçini de doldurmamış. Ve nor orantı da değil. Tabii bunları hep Rana abimizden öğrendik. Nor orantıları. Abi ne? Birinci kim nasıl? Abi bu ne ya? Hile var. You are my pets. I say and you say the same all the way. Don't you forget. There's no way out. I don't account. Bir ömür sadıktım sana itaat. Beni sağdan Don't you forget my pet, not since we met. No seven to see the sand, just also just play game. I am your net, but it's not yet. Lan amk. Çok kolay.
Are you really still here watching that YouTube kid squat?
Ee, dostum bugünlerde insanların daha kaliteli zevkleri var sanıyordum. Belki işin daha önemli şeyleri harcayabilirsin. Vergileri mesela. Anlıyorum ki yapmazsın. Ay ama ya buradan başlatıyor bir de. What's got your feeling body? What's get... Bu arada yaparken en çok eğlendiğim dublaj Jax Toy veya Creative Control olabilir. Ne gerek Check ben hanım and the corner and the snake. Ne? Su değdim diyordum abi orada. You're in the Ya abi. Ya kurul artık şu saçımı ya. Bittik ya. Bittik. Süre bitti ben şey yapana kadar. Kafayı yiyeceğim abi ya. Bitiyorum ben yalnız. Canım sıkıldı.